Selamlar, ben Arda. Bugün Minecraft'taki en iyi One Punch Man modunu deniyoruz. Modda Saitama, Genos, Tatsumaki ve daha birçok karakter bulunuyor. Neyse, fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Oyunumuza girdik. Ben zaten bu yapımcıların hem One Piece modu olur, Demon Slayer modu olur. Onları çekmiştim. Onları izlemek isterseniz kanalda var. Hadi videoya geçelim. Burada birbirine farklı zırhları görebilirsiniz. Bir de bu zırhların yanında şunlar var. Bakın burada insan rank 1, rank 2 var. Esper rank 1, rank 2 var. Cyborg rank 1 ve rank 2 var. Onun dışında burada ses stili var. Bu ses stiline de kılıç lazım. Kılıcı zaten burada. Bir de burada en iyisi olan Limit Breaker var. Bu da Saitama'nın şeyi. Haberiniz olsun. Hadi direkt insan denemeye başlayalım. Bakın böyle insana sağ tık yaptığımızda dövüş stilimiz insana geçti. Zaten şu ZX'imiz geldi ama kilitliler. Bunları açmak için de burada görmüş olduğunuz klaslardan almanız lazım. Bunlar da size XP veriyor. XP'den kastım şey, böyle yeteneğinizin kilidini falan açıyor. Haberiniz olsun. Bakın direkt zaten yeteneklerimiz açıldı. Şöyle Z'miz var bir tane. Böyle vuruyor. Şöyle. X'imiz var. Havaya kaldırıyoruz. Hatta bu X'i şöyle de kullanabiliriz. Bakın şöyle X'e basıp havaya kaldırıp vurabiliyoruz. Şöyle aha gidiyor. <laughs> Uçtu gitti. Şimdi insan V2'yi genel şekilde böyle sağ tık yaptığımızda bakın bir sürü yeteneği geldi. Hemen onları deneyeyim. C'miz var. Şöyle yaptığımızda ooo. Bakın burada bir V'miz var. V'miz şöyle. Böyle vuruyor, bunları havaya kaldırıyor. Sonra burada bir G var. Bakın adamı ta şuraya kadar fırlatmış. Bakın G'yi bir daha göstereceğim. Şöyle. Bir tık vuruyor. Esper V2 kullandığımızda böyle oluyor. Bakın böyle R'ye bastığımızda yeteneklerimizi aç kapı yapabiliyoruz. Hatta yeteneklerimizi değiştirebiliyoruz. Haberiniz olsun. İlk yeteneğimiz. Böyle bunlara itiyor bayağı. Zaten Esper dediği de Tatsumaki'nin yeteneği. İzleyenler bilir. Sonra X'imiz var mı? Şöyle havaya kaldırdı bunları. Bakın uçuyor. Böyle de şey yapabiliyorum. Daha da uçurabiliyorum. Sonraki yeteneğimiz C'miz var. Şöyle. Bakın buraya. Oo. Galiba patladı. Galiba ama. Sonra V özelliğimiz var. Şöyle ileri atılıyoruz. Hatta şöyle bir daha atayım C'yi bakın. Adamları taş yapıp patlatıyorum. Bir tek OP bir yetenek. Neyse. Burada en son yeteneğimiz var. Şöyle bastığımda. Abo. Arkadaşlar bir de şöyle G'yi size göstereyim. Şimdi arkadaşlar burada Cyborg V2'yi kullandık. Yeteneklerimiz böyle. Ve bir de elinizde bunun olmasına gerek yok. Bunu buradan silebilirsiniz. Genel halinde yetenekleriniz kalıyor. Hemen denemeye geçelim. Bakın şöyle ilk yeteneğimiz Z'miz var. Böyle patlatıyor diyecektim. Ay, yaşayanlar oldu. Aa, bayağı hızlı geliyor. O animasyon da varmış, ona bakalım.
Şimdi sıradaki yeteneğimiz olan X'i deneyelim. Oo, nereye geldim lan ben? Sonraki yeteneğimiz C. Evet, bir tık etrafı yıktı geçti. Hemen V'mizi atalım şuraya. Ha, V'miz böyle vuruyormuş. Abo. Map'in içinden geçtik de bura delik miymiş lan? Bir sonraki yeteneğimiz G. Bir tık güçlüydü evet. Burada bir duyuru yapacağım. Magical Myth mod paketimiz çıktı. Eğer onu denemek isterseniz orta çağda hayatta kalma modu gibi bir şey. Haberiniz olsun yani, bayağı sağlam modlar var içinde. Böyle videosunu çekerseniz beni de etiketleyin. <laughs> İzlerim videonuzu. Çok güzel olur. Neyse videoya devam edelim. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi kılıç olmadan yetenek kullanamıyoruz. Hemen kılıcımızı elime aldığında bakın şöyle ileri atılıp kesebiliyoruz. Hatta şuraya biraz köylü koyayım. Şöyle. İkinci yeteneğimiz. Böyle zıplayıp bir yere vuruyoruz. Üçüncü yeteneğimiz patlayan şuriken atıyoruz. Sonra burada V yeteneğimiz var. Böyle çok hızlı hareket edip ileriyi kesiş atıyoruz. En son yeteneğimiz böyle G'ye bastığımızda alanı vuran bir kesme atıyor. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bir sürü yaratığımız var. Bunları Saitama'ya geçmeden önce hemen deneyelim. Şimdi burada kahramanımız var. Şöyle koyduğumuzda şekil bir abimiz. Burada Esper Hero'muz var. Bu da şekil bir abimiz. Genos var. Genos'u iyi modellemişler ama ya, şuna bakın. Bununla koyacağım da bunlar savaşabilir. Kaos çıkabilir. Aynen. Baba ne oluyor? Beni aldınız zaten. Genos yapıyor bir şey. Oo, map'in içinden geçti. Bunlar haline çatışıyor Genos. Oo. Aa, birbirlerine girdiler. Eyvah, ne yapıyorsun? Her neyse bunlar savaşa dursun. Hemen şurada diğerlerini göstereyim. Burada Cyborg'umuz var. Başka bir modelli bir... O ne lan? Şöyle var. Burada zırhlı gorilimiz var. Bunun modellemesi de gayet güzel. Zaten bu mod yapımcıları bilirsiniz. Bunlar bayağı güzel yapıyor. Hele ki One Piece modu ya da Demon Slayer modunda. Burada Doktor Kusena diye birimiz var. Ha, Tatsumaki var. Abo. Ben attım. O gorilla Tatsumi birbirine girdi.
Obo. Yaşıyor mu bilgisayar? Ne oluyor? Oyun çöktü. Oo. Çok yaratmış. Yo atmamış diyecek. Ne oldu oğlum burada? Burada ne oldu? Neyse hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Burada derin su kralı var. Şöyle bakarsanız adamın dizine gelmiyorum. Son iki tane zaten yaratığımız kaldı. Biri Saitama ile şu hız eleman. Hızlı çağıralım diyecektim. Direkt savaşa girdiler. Oyun çökmesin, başka bir şey istemiyorum. Of. Hadi arkadaşlar savaşı hızlı bitirelim. Ben ne yaptım ya? Beni aldı. Lan. Oo. Ne oluyor lan? Yapma. Ne oluyor? Bakın arkadaşlar, Tatsumaki'nin modellemesi böyle. Hani gayet güzel yapmışlar. Saçı falan ayrı şöyle vursam zıplayarak gidiyor. Saitama desen elinde poşetle geziyor. Pelerini falan. Poşeti var ya. Market poşetiyle geziyor. Keltoş kafasına vurdum. Pelerini güzel hareket ediyor bakın böyle. Zaten klasik bu mod yapımcılarının şeyi. Bir de şurada keltoşu parlıyor. Sonra burada biraz ileri gideyim, bunlar savaşmasın. Bu hızcı abi var. Dur gitme. Katanacı. Bunu animede çok dövdüler. Direkt şu var ya şu. Elinde poşetle bekleyen bak bak. Buraya bakın bak gidiyor. O bunu çok dövdü. Böyle şekil yapmışlar da bunu. Animede hiç şekil değil, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar diyebilirsiniz niye düz dünyadasın? Daha demin dünyayı çökerttiler, dünyaya giremiyorum. Saitama savaşı girdiğinden beri. Hemen Saitama yeteneklerini burada deneyelim Genos'unu. Z'miz böyle ileri itiyor. Hasar da veriyordur, hatta şöyle göstereyim. Şöyle vuruyor. X'imiz böyle. C'miz bize yetenek gücü veriyor. Yetenek gücü dediğim, bakın burada gücümüzü arttırıyor. Onun dışında V'miz bunu yapıyor. Evet. Genos orada ama daha yaşıyor. Şurada son yeteneğimiz var. Onda da G'ye bastığımızda zaten böyle oluyor.
Ne oluyor? Galiba Genos halen daha yaşıyor. Nesin oğlum sen? Yaratık. Bir şekilde dünyaya girebildim. Eski save'e kadar attım. Şu an daha en baştayım. Arkamdaki sandıklar diyorum. Fıçılara bile dokunmamış gibi saydı beni. Neyse. Bir videoluk daha bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz. Bir de istediğiniz mod falan varsa onu da yazın. Çekerim. Ha neyse, seviyorum. Bay bay.